Evet arkadaşlar, bugün kalem seçme challenge yapıyoruz. Hira sen de gel. 3 dakika süremiz var. 3 tane kalem seçeceğiz ve o seçtiğimiz kalem, 3 tane seçtiğimiz kalemle de resim çizeceğiz.
Şöyle süreyim.
Bakalım kiminki güzel olacak.
Ve ilk bir şey daha söyleyeceğim. Bu yazmıyor. Bunu çeken çok şanssız.
Evet. İnşallah ben seçmem.
Sen seçeceksin.
Göreceğiz. Hadi ben gözlerimi kapatıyorum ve Hira sen karıştırıyorsun.
Bakalım. Evet. Kapattın mı? Kapattım.
Güzel bir şeyler seçmek istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Lütfen güzel bir şeyler seçeceğim. Seçmek istiyorum. Bir bunu seçtim. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. İnşallah güzel bir şeydir. Bir bunu seçeceğim. Ne bu? Son hakkım. Bir de bunu seçtim. Çok kötü şeyler çıktı.
Sıra bende.
En sevmediğim renkten çıktı. Bu ne? Yeşil, tamam bu ikisi güzel de yeşil ne? <laughs>
Sıra bende. Bir de arkadaşlar bununla çok zor boyanıyor.
Of ya. Şimdi sen görürsün. Kapa gözlerini. Hayır dur, daha karıştıracağım. Kapa. Seç.
Değil. Ya yapma, ben kapatıyorum zaten. Bu. Şu.
Hiracık o sayılmıyor. O seçtiğin o değil, diğeri.
Ne?
Tekrar yapıyorsun Hira, gözlerini kapa. Kapa. Heh. Seç.
Bu.
Tamam.
Bakayım dur. Tamam bu. Bu. Bir de bu.
<laughs> İki tane mavi aldın.
Ama olsun, değişik. Ama en azından yazmayan kalemi almadım. Bunu almadım arkadaşlar.
Ama hiçbirimize pembe çıkmadı.
Evet. Ne çizelim?
Ne çizelim? İstediğimiz resmi çiçek çizelim. Çiçek.
Tamam ama kağıdım yok benim.
Kağıdım benim de yok. Vereceğim.
Tamam. Ama nasıl vereceğim?
Eyvah. Telefon düşecek.
Dur sapladık ya.
Burada benim çizdiğim iğrenç resimleri görüyorsunuz.
Ama bakmasanız da olur.
Evet, o sırada gözünüzü bile kapatabiliyorsunuz. Bu da benim. O zaman başlasın.
Den den. Şimdi
Şimdi çiçek çiziyoruz Hira.
Allah şükür yeşil çıkmış. Çok mutluyum. Sapımı çizebileceğim sana.
Benim de var.
Ben şeyin içini çizebilirim. Sarı çıktı bana. Bu konuda biraz şanslıyım aslında.
Evet. Ben mavi çizeceğim.
Olsun. O zaman başlayalım. Siz de yorumlarda seçin. Hangisi daha güzel olmuş.
Tamam.
Ben demedim ben. Neyse.
Biliyorum. Hadi. 1, 2, 3 başladı.
Aa, dur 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 dur. Unutmuştuk. Süremiz de var. Başladı.
Ha, biraz değişikmiş bu boya.
Süreyi görüyorsunuz burada. Benim berbat yeteneğim sayesinde. Çok daha şu sapımı çizebildim. Bakma.
Bakabiliriz ama.
İyi, tamam bak. Bakma demiştim ama neyse. Daha küçük. Dışarıda da yağmur yağıyor. Hava çok soğuk değil aslında ama yağmur yağıyor yani.
Yani sıcak ama içimizde ateş basıyor ama yani.
Yağmurlu hava. Ben şu anda kustum. Ama ben kusak oldu olsam bile.
Ben de. Neyse devam edeyim.
Benim şeyim bitiyor. <laughs> Seninki bitmiş bile sanırım. Daha süremiz çok var.
Ben daha boyayacağım. Ben daha boyayacağım. İlk bitiren diye bir şey yok ha.
Bir de şöyle bir şey var. Bütün renkleri kullanmak zorundasın.
Biliyorum.
Ben hepsini kullandım. Yeşil kullandım. Sarı kullandım. Mor da sıra ama sarıyı az kullandığım için birazcık daha çoğaltıyorum. Çok kötü görünüyor arkadaşlar. Ama güzelleştirmenin bir yolunu bulurum ben. Aklımda kira. Onu niye öyle kullanıyorsun?
Böyle kullansam olur.
Öyle kullandığında ucu kırılıyor. Eğer bir kışkırtma çekeceksen böyle bir kışkırtma çekebilirsin. Çünkü ben en nefret ettiğim şeylerden birisi kalemlerime zarar gelmesi.
Gelsin mi arkadaşlar? Yorumları yazın.
Gelmesin kalemlerime bir şey olsun istemiyorum.
Bu arada bunları 100'e almış değil mi?
Evet yani bu setleri 100 TL'ye aldım. Maalesef ki. Bunları da 110 TL falandı. Hatırlamıyorum tam olarak. <laughs> Gerçi hiçbirini ben almadım. Annem aldı.
Tabii ki öyle olacaktı.
Aslında bazı kalemlerimi kendim almışlığım var. Gösterebilirim.
Ama şimdi değil. Süre. Ana çok az kalmış.
Oo! Biz konuşmaya daldık. Süreyi unuttuk.
Bitti.
Bitmedi.
Ben güzelleştireceğim.
Bu arada Hira hatırlatmasaydın. Hayır, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Bitti.
Benimkisi de
Süre bitti, süre.
He, zaten benimkisi de bitmişti.
<laughs> Ya ben yetiştiremedim.
Ben kalbim yarısı
Durdu. Kalp mi çiziyordum? Hayır Hira.
şöyle. Yapmadım ki.
Kapat kapağını. Şimdi arkadaşlar Hira üstüne ismini yaz.
Yapmadım. Doğru. Tamam. Benim işim. Arkadaşlar bir de benim uğurlu kalemlerim bu ikisi. Çok sevdim.
Boğazımda kaldı. Hiçbir yere yemedim. Evet, ilk önce Hira yaptığı resmi gösteriyor.
Ama benimkisi yarım kaldı.
Hira.
Benimki de.
Efendim.
Ne yaptınız karda?
Böyle.
Bir şey yok, baktık anne de.
Benimki böyle oldu.
Şu, bir dakika.
İyi para
Şu.
Şurada da isim yazıyor.
harcadık. Ay.
Hira Aksu.
30, 35.
Ama
Bu da benimki.
Öyle.
Bu da benimki. Burada da benim ismim yazıyor. Benimki yarım kaldı ama.
12'ler Rize'de.
Yorumlara yazın. Kiminki daha güzel olmuş.
Bir de oraya bakacağız.
Hadi.
acaba. Ama ben bir şey göstermek istiyordum.
Demedik daha
Ne?
Benim şurası, şu üstü mavi olan kalp,
Siz ne yapacaksınız? Bu akşam kalacağım he.
Kalpmiş, kalp yapmış.
Ya bugün şeye gidecektik.
alttaki çiçek.
Çaya gidecektik.
O öyle
Ben
Yarın şey yapacaktık.
birleşik sanmayın yani.
Ama he?
şimdi bunları koyuyoruz ve tekrardan seçiyoruz.
Geliyorum. Yarın bilmiyorum ne olacak hava.
Evet, bu kalemleri de getir.
İnşallah yağmasa da keşke çıksak
Bu
Oyun gene
ya.
sefer ilk sen seçiyorsun.
aynısı. Tamam.
Hadi seç. Gözlerini kapa.
Bakalım.
Seç.
Hı.
Bu.
Tamam.
Ne zaman? Bugün mü?
Bu.
Anne. Onu da peşine
Hadi seç Hira bir tane.
Ey yolla. Niye eziyet çekiyorsun?
Bu.
Tamam. Aç şimdi.
He?
Sarı ve mavi seçmiş Fenerbahçe. <laughs> Şimdi ben seçiyorum.
Yani.
Sen biliyorsun. Tamam, çocuk ağlıyor.
Evet.
Ben çıkıyorum.
Kapadım gözlerimi Hira. Karıştırıyoruz. Ben bir tane bunu seçtim.
Karıştı.
Lütfen güzel bir renk bu. Bu. Aa!
<laughs> Kalem kaçtı.
Dur. Bunları seçtim ve bu.
<laughs>
Sen
Yuhuu!
Bakayım.
Çok güzel renkler.
İki tane pembe.
Tamam, Murat Vedat'a verdim dedim.
Bu pembe değil bu arada, ten rengi.
Ha tamam.
Tamam tamam.
Benim
En sevdiğim renkler çıktı, çok mutluyum.
bunlar da çok güzel.
Şimdi
Seninkisi kız oldu, benimkisi erkek.
Ne yaptın? Yapabildin mi?
sizi çok seviyoruz.
En çok ben
Evet.
Taktı.
seviyorum.
Hocanınkini taktı, bizimkilerini de kablolarını aldılar.
Hayır ben.
Ben.
İkimiz de.
Neyse.
Ha yukarıda mı televizyon?
Hadi bakalım. Şimdi ne çiziyoruz?
Yukarıda nasıl televizyon yoktu?
Onun yenisini
Kalp.
Kalp.
taktı. Bir tanesine onunkine
Peki.
Kalp ve yıldız olsun.
Bir tane seç.
İyi, tamam kalp.
Bir sürü kart kopardık. Neyse. Biz bu sana, iki sana, iki sana, iki de bana arkadaşlar.
Gidelim.
Hadi bakalım. Şimdi Hira'nın isteğine göre kalp çiziyormuşuz. Hadi bakalım çizelim.
İşte Fatime yengeyi çıkartacağım.
Biz de geliyor muyuz?
Yok. Yağmur yağar seslenmiyor.
Tamam, biz gelmeyelim. O zaman 3, 2, 1. Süremiz başladı. Bu sefer konuşmak yok.
Video mu çekiyorsunuz?
Yapıyorlar bir şeyler da.
Ben çok kötü kalp çiziyorum yalnız.
Saydırıyor bana. Fatime yenge, Mehmet abi diyor ki saydırıyor sana diyor.
Benim kalbim birazcık kötü olmuş olabilir. Ama sizi çok sevdiğim için büyük bir kalp yaptım. Aslında kalbimiz yumruğumuz kadarmış.
Evet.
Yani benim kalbim bu kadar.
Arabada çarşaf
Ama ben sizi yine de dünyalar kadar seviyorum.
Ben yanlış yaptım.
Peki.
İçeride.
Şimdi ben birazcık değişik bir model yapmak istiyorum ama İnşallah zamanım yeter. Bu arada arkadaşlar şarjım bitiyor. Çok az kaldı. İnşallah.
Kapanmaz.
Evet. Kapanırsa bütün emeklerimiz.
Bir dakika, biz konuşmayacağız dedik. Konuşuruz.
Ben kendimi tutamıyorum. Konuşmayı nedense çok seviyorum arkadaşlar. Beni bıraksalar sabaha kadar konuşurum. Benim kalbim bitti sayılır. Aa yok, pardon, bitmedi.
Arkadaşlar hani biz demiştik ya Nisa'nın kalemlerini kırma şey yapalım mı diye.
Hayır, kırmak değil. Hayır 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 hayır.
Onu Fatih ile yaparız yapacaksak ama ben nasıl yorumlara bakacağım ben bilmiyorum Fatih bak.
Lütfen yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Ben kalemlerimi çok seviyorum.
Lütfen yapın.
Yapmayın. Yapmayın.
Yapın.
Siz de arkadaşlarınızla böyle yapabilirsiniz ha.
Bence yapmayın çünkü yani ben kalemlerimi çok seviyorum, sakın.
Yapın yapın.
Süremiz bitiyor.
Daha çok var.
Ama benim işim de daha çok var.
Benim biraz.
Kalemim bitti. Olamaz. Bana şanssız kalem çıkmadı ama. Bu kalemim de bitiyor. Eyvallah olsun. Arkadaşlar biraz taşıdım, kusura bakmayın, süre bitiyor.
Ben de.
O Fenerbahçe yapmış. Teşekkürler Hiracığım.
Bilerek yapmadım ama.
Sarının yanına. Fenerbahçeli olanlar yorumlara.
Galatasaraylı olanlar da yorumlara. Ben.
Nisa. 5 güne, 5 güne bunu yağmur yağacak.
Bitti. Bitti.
Benim bitmedi.
Benim bitti. Arkadaşlar.
No. Arkadaşlar bu turu Hira kazanmış olabilir bu arada.
Bitti.
Hayır.
Süre bitti.
Hiracığım üstüne ismini yaz.
Süre bitti. Seninkisi çok güzel oldu. Sen niye öyle büyük yazıyorsun?
Bitirebilseydim.
Küçük yazsana. Ben böyle yaptım.
Bunları ama arkadaşlarımız okuyacak.
Ha, ben küçük yazıyorum.
Evet arkadaşlar benim böyle oldu.
Benimkisi pek güzel olmadı ama.
Hiracık sağ olsun Galatasaraylı olsa da Fenerbahçe'yi yaptı.
Şöyle. Şöyle yıldız, kalp.
Sadece kalp yapacaktık biz aslında.
Şöyle. Ben süslemek istedim. O yüzden.
Benimki böyle oldu. Benim zamanım yetmedi. <laughs>
Ama gene de güzel oldu senin de.
O zaman tekrardan seçelim.
Şuraya koyalım.
Lütfen beni seçin arkadaşlar. Ben kazanmak istiyorum.
Hayır, beni seçin. Aa, bir dakika, şöyle yapalım. Sen kaybedersen ben kazanırsam yapalım.
Aa, şöyle bir şey yapalım. Cezalı olsun. Kazanan kaybedene
Güzel bir ceza.
kazanan kaybedene ceza versin veya kışkırtma çekelim. Bunu yorumlarda da belirtirsiniz. Teşekkürler.
Hadi.
Belirtirseniz seviniriz. Hadi o zaman 3.
Ay.
tur. Bu sefer ilk ben seçmek istiyorum.
Ama niye?
Kazan mübarek olsun. Korkuyorum. Ya da ilk önce Hira seçsin.
Evet, ben
Hadi bakalım seç. Fakat üstüme niye çıkıyorsun?
geçiyorum. <laughs> Sen kapatma.
Ben kapatacağım. Sen de benimkini kapatırsın.
Dur. Şöyle yap.
Bu.
Of ya. Of, bunu ben seçecektim.
Bu. Bu.
What? En sevdiğim renkleri seçtin ama. <laughs> Arkadaşlar hile mi yaptın?
Hayır.
Ya. Seçiyorum. Bunu seçtim.
Dur.
Bunu seçtim. Lütfen güzel. Lütfen. Lütfen mavi gelsin. Bunu seçiyorum. Ne bu?
<laughs>
Oo, şanslısın.
İmam mı?
Var.
Hangisi bu mu? Bu.
Ben de sol olsun.
Bunlardan 100 lira bugün
Bu ne? Arkadaşlar ben bunun yerine bunu seçebilir miyim?
kiraz gördüm.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Biraz
Benim renklerim çok güzel.
İki. Bana bunlar çıktı arkadaşlar.
Ne çizeceğiz?
Kendisinden bir tık daha iyi gördüm.
Ne çizeceğiz? Ne çizelim?
40 liraydı kilosu. Dedim 30 lira verir, 30 lira verir misin?
Ne çizelim, ne çizelim, ne çizelim, ne çizelim?
Cips çizelim.
Olmaz abi dedi.
Biz çizemeyiz Hira.
E ben sen alırsın ya dedim.
Cips değil. No, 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 no.
Pantolon vardı. Biraz daha fazla koyalım dedi.
Niye?
İşte Allah Allah ya.
İyi tamam dedim. 100 lira ver dedim.
Bir orman değil.
Ben de 2,5 kilo geldi.
Orman değil, orman değil.
Aç.
Yukarıdaki şey pantanın fidan olmuş 300.
Ağaç da değil. Aa, pardon dur. Ben moru almışım yanlışlıkla. Bana yeşil çıkmıştı. <laughs> Aslında ağaç çizebiliriz.
300 lira. Geldi bana
Olabilir.
Yani ben derim. Hadi.
2400 liraya kilo.
Peki o zaman ağaç çiziyoruz. Bana pembe çıktı.
Hı?
Benim renklerim bunlar.
Ama gelirdim da buraya.
Hira'ya yeşil yerine sarı çıkmış.
30 lira kurtarıp anne.
Hira biraz şanslı. Bak.
Anne.
Bana pembe ve mavi çıktı arkadaşlar.
Yakıt depolaması uğraşıyorum.
Sende de yeşil var.
Yakıt almamız lazım.
Evet, sana yeşil çıkmamış işte.
Yo, çıktı.
15 lira
Yeşil.
Aha.
O mavi.
maaş aldım.
Olsun. Ben yeşil olarak görmüştüm.
15 lira maaşı yetirmeye çalışıyorum.
O zaman başlayalım.
Yani bir yağmur yağdığında
Süremiz başladı. Görünmüyorsunuz siz.
buraya geleceğim zaman zaten şey yaparım.
Oy. Burada süre. Şurada şöyle.
Kendisi de 29 lira ama
Devran durur. Bu arada yeni bir şarkı.
pahalı.
Yani bir şarkı var.
80 şey evdeki 80 lira
Onunla video çektim. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel bir şarkı. Dilime dolandı.
29'a.
Fatih arkadaşımı çekmiştim. Hiracık birazcık kıskandığı için onunla da çektim.
Rize'de geziyorum. Öğlene kadar geziyorum.
Zaten onunla çekmeyi düşünüyordum aslında.
Her yerin fiyatlarına bakıyorum. Kirazı. Kayısı buldum 35'e.
Ama o gün dün
2 kilo aldım.
Ben boyamaya
çekmiştim.
Beğenirse bir daha alırım diye.
geçeceğim.
Böyle bugün
Nasıl yani?
Evet.
neredeyse bir kiloyu doldurdum.
Geçiyorum.
Devran durur.
Sonra
Ay kafam karıştı.
evden çıkmadan tuvalete girdim.
İyi ki yeşil çıkmış arkadaşlar.
Ben ama yeşil başka bir şey kullandım.
Bakma.
Bakabiliyoruz. Aa, bütün renkleri kullanmak zorundayız. Ben mavi de kullanacağım. Bu arada başımızda taşlar var böyle. Bir arada da moru var. Açık mor.
Sen nasılsın?
Yani. Aslında kapalı da mor da vardı.
Karnın değil mi?
Kapalı mor alacaktım. Ama
Ama belki siz istemezseniz başka bir şey istersiniz diye bence almadı.
Sandalye olsan
Yok, ben de yani bu sandalye
Değil mi Nisa? Değil mi?
yani hem ondan hem de o zaman üstümdeki tişört
yani olsan gidebileceğin bir yer var mı?
Yok, oraya da gittim var.
açık mor olduğu için tacım da onunla uyumlu olsun diye mor aldım.
Ne yapacağım sandalye diğer saat Ben
Beğenmediyseniz yorumlara yazabilirsiniz.
onlara doğru yürüyüş yapacağım.
İstediğiniz bir rengi de alabilirim.
Ne yapacağım?
Benim de renk renk kutularım var arkadaşlar.
Ne kadar
Ne kadar?
Siz de.
Kalemim bitiyor benim. Neden?
Sen bir zaman yukarıya
Bak.
Benim de.
çıkacaksın.
Hı?
Sen bir zaman yukarı çıkarsın.
İki de bitsin.
Onlardan annem yeni bilemez.
Ya tacım düşüp düşüp duruyor benim.
İyi ama
Sen çaya girdin.
Çok gıcık oldum.
çayı bilmiyorum. Çayı zaten benim çayı
Çabuk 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 çabuk.
Ağır geldi ağır. Bir anda girdi.
Nisa geçmiş olsun.
Antrenman bilmem olmadan
Neden?
Kalemim bitiyor. <laughs> Ya!
ama Eminönü'nde lazım.
Hayır. En nefret ettiğim şey ucunu da berbat etmişsin Hira.
500 650 liraya
Hira
ne var?
o çinko
hayır.
Tamam.
var ya, o çinko olan
O nerede? Kapağını bul bana çabuk.
suyun içine koyuyorsun.
Süre giriyor süre. Sen süreye bak.
Akşamdan yatmadan önce senin ben onunla
Benim için kalemler daha önemli.
Yapıyor musun?
yeni aldım da oğlum dün akşam aldım.
Ha, göstermene gerek yok.
Biz
Da bitiyordu ama bitmiyor.
çinko böyle bardağa dokuyorsun. Kabuğunu
Al kalemi.
Kaç sefer kullandınız?
altı işte. Ben ne bileyim epey kaldım.
İyi, inşallah şifa olur. Çaya kadar iyidir.
Nisa geçmiş ol. Ay süre.
Bana o iyi geldi diyor.
Çaya kadar iyidir.
Bitti.
Süre bitti. Evet arkadaşlar, Hiracık ismini yaz.
Benimkisi de bitti.
Çok mutluyum. İlk defa pembe çıktı. Pardon, ilk değil.
Yani falan çay.
Kalemi daha çok ya.
Hira hayır.
O çay adam şey birinden aradı da bulamadım.
Kapağını bul bana. Nerede? Hira.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Şey yaptı.
Bul.
Eminim.
Ya ne
Nerede Hira?
Eminim.
bileyim. Ha burada.
Daha yeni aldım ben bunu.
Yazdım.
İnşallah büyük yapmışsındır.
Yani. Pek de büyük değil ama.
Cuma günü.
Ne yapıyorsun? Aa, çok güzel çizdin ha.
Evet arkadaşlar.
Yapamadım. Dolunay
Ben gösteriyorum. Benim resmim böyle oldu.
Ben İstanbul'a gittikten beri
Bakın Nisa, kalp ağaç. Hira.
Benimkisi hiç güzel olmadı ya.
İstanbul'dan bir
Ben de Hira'nınkini göstereyim.
Onu da ver de.
Hira'nınki de böyle olmuş.
Onu ver, yukarı çıkartayım.
Burada Hira ismi de yazıyor. Hira ismin görünmüyor.
Yarın bir daha 13 gün işte.
Yorumlara yazın. Benim taktiği gibi.
Kağıt alalım.
Aa, kağıtlarımız bitti. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Ama bir de bir tur daha olsa.
Videomuz bitiyor. Peki o zaman Hira'nın hatırına bir tur daha yapıyoruz.